Takım olarak açıkçası pandemiden sonra yeni yeni oynamaya başladık. Takım içerisinde hem sakatlıktan dönen arkadaşlarımız hem pandemi sürecinde oynamayan arkadaşlarımız var. Bunların içinde bir ben oynadım bu süreçte aktif olarak. Bir de Dodo oynadı. Onun haricinde çok fazla oynayan oyuncumuz yok. Daha yeni yeni ritim buluyoruz. Bugün de kapandık, akıllı oynadık. Güzel pozisyon aldık. 7 belayı tanıyoruz. Ligin en iyi takımlarından birisi zaten. Her sene şampiyonluğa oynayan takımlardan. Diri bir takım. Beğendiğimiz de bir takım. Nasıl oynayacaklarını biliyorduk. Bizim biraz kadromuz farklıydı. Standart kadromuzun dışına çıktık. Çünkü Serkan abi sakat. Birkaç eksiğimiz var. Son dakika ailevi problemleri olanlar oldu. Gelemeyenler oldu. Elimizdeki kadroyla en iyi şekilde, en akılcı şekilde oynadık. Güzel bir galibiyet oldu. Bence izleyenler de keyif aldı. Güzel bir maç oldu. Ara ara gerilimin yükseldiği, ara ara temponun arttığı güzel bir maç oldu. Yani bu lig süreci daha çok keyif almak, kendini playoff'a atmak için oynadığımız bir süreç. Amaç tabii ki playoff'tan sonrası asıl maçların başlayacağı ama bu tarz 7 bela, Los Galacticos böyle köklü takımların olduğu maçlar genelde sağlam ve yani sert geçiyor ligde. Bu da o tarz bir maç oldu. Güzel bir maç oldu. İki takımı da tebrik ederim. Takımdan da bir iki kişiden <laughs> isim isim bahsedecek olursam biliyorsunuz biraz yaşlı bir defans hattımız var. Kemal abi, Sedat abi. Hem yaş olarak hem kilo olarak ligin birinci sırasındalar. Ama yani dediğim gibi futbolu bilen insanlar, akıllı oynuyorlar. İlk hafta ikisi maçı aldı. Ben yoktum. Eksik çıkmıştık. İkisi gol attılar. Bu hafta defans yaptılar. Gene maçı almamızı sağladılar. Diğer yandan yedeklerimiz çok iyi girdi. Caner, Adem abi çok iyi girdi. Sercan'ı bu sefer farklı bir pozisyonda oynattık. Sağ bekte oynattık. Çok iyi alan kapattı. Hani herkes görevini yaptı. Bireysel olarak baktığınızda belki hani çok fazla yıldızlardan oluşan bir takım değiliz ama herkesin görevini bildiği bir takımız. Yıllardır da bu şekilde oynuyoruz. Benim burada 12. sezonum, 12. senem liglerde 16 yaşından beri oynuyorum. Hani hep aynı şekilde takım yerini bilerek disiplinli bir şekilde oynuyoruz. Sırrımız da bu. Bu şekilde de keyif almaya devam ediyoruz. Herkese
Peki Muhammed, son bir soru soracağım.
tabii.
Sence maçın kırılma anı neydi sence?
Maçın kırılma anı çok bizi açamadılar. İyi kapandık. Golleri bulmamız, yani 1-0, 2-0 peş peşe goller bulmamız biraz onları oyundan düşürdü. Yani onlar ilk golü attığında tahmin ediyorum ki ikinci yarının 10. dakikası falandı. Yani o dakikaya kadar gol bulamadıkları için çok bocaladılar. Golden sonra bir bastırdılar. Burada da biz çok iyi yedeklerimizle Adem abi ve Caner'in girmesiyle oyunda kalarak ve kontraya güzel çıkarak bir gol daha bulunca orada sanırım ben ya da Ferhat attı golü. Tam Ferhat attı. Ferhat atmış olması lazım. Sonra da ben bir tane attım zaten. Orada maç tamamen artık kırılmış oldu bizim için. Maçın kırılma anını Ferhat'ın golü söyleyebilirim yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan başarılar dileriz sizlere.
Sağ ol. Kolay gelsin.